Selam arkadaşlar. Bugün raidcall nasıl Türkçe yapılır onu göstereceğim. Öncesinde raidcall'ı yüklemiştik, %100 kurmuştuk. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. İndir diyoruz. Hemen iniyor zaten. Evet. Gelsin. Açıldı arkadaşlar. Şimdi bunu direkt arkadaşlar çok kolay şuraya alıyoruz. Alın hemen. Bunu şöyle aşağı indirelim. Şöyle yukarı çıkaralım, fark etmez. Aldı. Arkadaşlar şimdi hiçbir yere atmanıza bile gerek yok. Yani language falan hiç gerek yok. Direkt raidcall'a giriyorsunuz. İçindeki raidcall'a gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkçe oturum açın dediğiniz anda açılır. Gördüğünüz gibi.
Gözüküyor musun?
Evet arkadaşlar, bir sonraki video grup kurma ve şey üzerine olacak. Grupta oda kurma.
Şey.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoya. Kendinize iyi bakın.